Düğün fotoğrafçılığında hazırlık aşamaları benim en çok hoşuma giden bölümdür. Hazırlık aşamalarında fotoğraf çekime başlamadan önce gelin ve damatla önceden konuştuğumuz konuları tekrardan burada hatırlatmakta fayda var. Neler çekeceğimiz hakkında. Bunları tekrardan konuştuktan sonra fotoğrafçı bu, buraya gir, bu hazırlık bölümüne girerken fotoğraf kartının, pilinin ve fotoğraf makinesinin şarjının full olması gerekir. Hatta mümkünse o hazırlık olan yere kendisinin bir önce bir girip flaşı nerede nerede tutacağını, hangi objektif kullanacağını, konumunu nerede belirleyeceğini önceden belirlemesi lazım. Çünkü hazırlık aşamalarında bir anlamda e, duygusallık çok yaşanıyor, bir anlamda telaş var. O, o, o anki o yüz ifadelerini çekmek için o flaşın kaça kaç çekeceğimizi hiç düşünmeden önceden hazırlığımızı yapmamız lazım ki tam bir şekilde yakalamamız için. Peki bu hazırlık aşamalarında ne fotoğraflar çekebiliriz diye sorarsak, gelinle damadın mesela askıdaki askıdaki elbiselerini çekilir. Özellikle gelinin elbise, elbise detayları dediğimiz, yani e, ayakkabısı, gelin çiçeği ile birlikte kompozisyona çekilir. Özellikle e, gelin gelinliği mesela dantelleri güzel çekilir. Bunlar fotoğraf fotoğraflanabilir. Geline makyaj yapılırken bölümler de çekilebilir.